Merhabalar, bugün irmik helvası yapalım diyorum. Önce malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo irmik, bir kilo şeker, bir litre su, beş yüz mililitre süt, yüz elli gram tereyağı ve yüz gram dolmalık fıstığımız var. Öncelikle irmiğimizi ve fıstığımızı kavuruyoruz. Ben fıstıkla irmiği ayrı ayrı kavuruyorum. Fıstığı biraz az kavurduktan sonra irmiğin içine ekliyorum. Böylelikle fıstığın çok yanmamasını sağlıyorum. İrmiğimizi aldık. Fıstığımızı da. Çok yüksek ateşte kavurmuyoruz. Yavaş yavaş irmiğimizi kavurmaya başlıyoruz. İrmiğimizi en az yirmi dakika, yirmi ile yirmi beş dakika arası kavurmak lazım. Sabırla yavaş yavaş kavuruyoruz. Fıstıkları da bu arada unutmuyoruz tabii. Evet. Böyle bu irmiği kavururken sabırla yirmi dakika ben hep yanımda olmayan sevdiklerimi düşünüyorum. on beş on yedi dakika arası irmiğimi kavurdum. Şimdi bu fıstıklarımdan şöyle iki kaşık kadar ayırıyorum. Üstünü süslemek için içine ekliyorum ve böyle bir beş dakika kadar beraber irmikle birlikte fıstıkları tekrar kavuruyorum. Tam yirmi beş dakika kavurduk. Son sekiz dakikasını fıstıklarla beraber kavurduk. Şimdi suyunu, sütünü ve yağını ekleyeceğim. Ama bu aşamada dikkatli olmak lazım. Çünkü çok sıcak, cos yapacaktır. Onun için elimizi, kolumuzu yakmayalım. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Sütümüzü de. Ve yağımızı.
Şöyle bir karıştırdık ve kapağını kapatıyoruz kısık ateşte. Bir üç dakika daha kapağı kapalı olarak e, suyunu çekti. Bayağı şöyle suyunu çekti zaten. Şimdi e, yavaş yavaş şekerini ekliyoruz. Şöyle bir karıştıracağım. Sonra tekrar ekleyeceğim. Şimdi şekerin erimesini bekliyoruz. Şekerimiz eridi. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Hmm, mis kokuyor, mis. Ve kapağını kapatıyorum. beş dakika e, kapağı kapalı olarak e, şekerle beraber pişti. Şimdi kapağını açıyorum. Karıştırıyorum. Dibini de tutmasın. Böyle kapağı açık şekilde iyice helvamızın şekerle bütünleşmesini bekliyoruz. Yaklaşık on on iki dakika kapağı açık olarak böyle karıştırarak ve dibinin tutmasına izin vermeyerek helvamızın kıvam almasını sağlıyoruz. Suyunu da iyice çekti. Bu şekilde şu anda pişti. Altını kapatıyoruz. Tenceremizin altını kapattık. Bir tane peçete ya da mutfak havlusu alıp aynı pilav yapar gibi üstünü kapatıyoruz. Kapağını kapattık ve dinlenmeye bırakıyoruz. E, yarım saat dinlendi helvamız. Şimdi kapağını açıyoruz. Şöyle, şöyle bir karıştırıyoruz. Evet.
Evet, servise hazır helvamız. Şimdi ben böyle iki tane e, bardağa servis yaptım. Üstüne birer top e, vanilyalı dondurma koydum. Ayırmış olduğum e, fıstıklardan birkaç tane koydum. Tabii ki iki tane. İki tane de kaşık. Şimdi tadına bakacağız. Afiyet olsun.